Günaydın. Dün piyasalar çok ağır olmayan bir satışla kapandı. Gördüğünüz gibi hacim tarafına baktığımızda çok önemli bir artış olmadığını görüyoruz. Fiyatlama açısından da baktığımızda ben S&P'nin düzeltme içinde düzeltme, yani yukarı hareketi devam ettireceğini düşünüyorum. 1915 seviyesinin altında bir kapanış olursa hareket aşağı doğru olacaktır ama biraz daha kısa vadeli mikro olarak baktığımızda 1955-50 günlük ortalamasına doğru bu hareketin devam etmesi beklenebilir diye düşünüyorum. Daha orta vade baktığımızda ise şurada gördüğünüz haftalık olarak değişiyor ama şu anda 1875 seviyesinde bulunan desteğine doğru bir geri çekilme olacaktır. Bu seviyenin kırılması ki şurada gördüğümüz uyumsuzluk nedeniyle olasılık yüksek. 1740'lara kadar bizi getirecek ama her durumda ister 1875-80 bandında bu hareket sona ersin, ister 1740'lara gelelim ki Ekim ayına kadar, Ekim-Kasım'a kadar bunun olmasını bekliyorum. Ardından tekrar yeni zirve yapacak şekilde S&P'de yeni bir yukarı hareket, kuvvetli bir yukarı hareket görmeyi bekliyorum. Dolayısıyla bu satış da bir alış fırsatı olarak değerlendirilmesi gerekir diye düşünüyorum. Ekonomik veri tarafında dün açıklanan veri oldukça kritikti. Çünkü ilk başlarda kimsenin önemsemediği ama ardından Yellen'ın açıklamalarıyla herkesin bakmaya başladığı bir veriden bahsediyoruz. Burada da gördüğünüz gibi açık pozisyonlar 2007 zirvesini aşmış durumda. 2001'den bu yana da en yüksek seviyesine yaklaşmış durumda. Tabii burada işsizlik oranıyla beraber baktığımızda aslında bu verinin neden önemli bir veri veya önemli bir sinyal verdiğini de daha rahat anlayabiliriz. Şurada gördüğünüz gibi birebir işsizlik oranıyla beraber hareket eden bir veriden bahsediyoruz. Hatta işsizlik oranından önce zirvesini, tepesini yapıp dönen, dibini yapıp dönen bir indikatörden bahsediyoruz. İşsizlik oranı da bunu takip edecektir. Tabii katılım oranında bir yükseliş olursa o ayrı ama yön olarak baktığımızda yukarıya doğru bir yön var. Dolayısıyla işsizlik oranı da aşağı doğru hareket edecek. Tabii burada Yellen, hatta Fisher ve Fed'in önemli bir kısmı oyunun kurallarını değiştirdi. Ana indikatöre bakarak hareket etmiyor. Yani ana indikatörden kastım bu verinin kendisi veya işsizlik oranı veya non-farm payroll. Bunlara doğrudan bakmayacağını ilan etti, resmileştirdi Fed açıklamasında. Detaylarına bakacağını söyledi. Biliyorsunuz 9 tane indikatörü var. Dün mailde bunların detaylarını da paylaşmıştım. Burada gördüğümüz kadarıyla evet ana indikatör yeni bir zirve yapmış durumda ama detaylarına baktığınız zaman Yellen ben haklıyım diyebilir. Dolayısıyla da bahane üreterek bile olsa ertelemek için yeterince elinde ekonomik veri, ikincil ekonomik veri olduğunu söyleyebiliriz. Daha önce de paylaşmıştım ben Jackson Hole toplantısında da sinyal arttırımı, faiz arttırımı sinyali yerine tam aksine neden arttırmayacaklarına dair biraz daha bahane üretmeye çalışmaları, bunu akademik olarak desteklemeye çalışacaklarını düşünüyorum. Yani çok tedirgin değilim aslında Jackson Hole toplantısından. Asya tarafına gelirsek Asya'da önemli tabii ekonomik açıklamalar oldu. Bunlardan bir tanesi Çin tarafında yeni kredilerin toplam finansmanın çok net düşüyor olması. Aynı zamanda para arzında da görüyorsunuz değişim beklentilerin oldukça altında kaldı. Bank of China'da bir açıklama yaparak çeşitli ürünlerden bahsetti. İşte trustlardaki hareketler, wealth management ürünleri, IPO'lara giden para vesaire, bunlar üzerinden bu gelişmenin çok rahatsız edici olmayacağını söyledi. Belli bir ölçüde sıkılaştırma var bankaların kredi verme uygulamalarında vesaire ama çok net bir düşüş olduğunu görüyoruz. Bunun çok kısa vadede pozitif olduğunu söylemek zor diye düşünüyorum. Tabii biraz daha uzun vade baktığımızda aslında son derece pozitif bir gelişme. Çünkü aslında Çin'deki problemli büyüme para arzına bağlı olarak büyüyor. Yani hızlı bir şekilde yatırımların arttığını görüyoruz. Şurada görüyorsunuz bu reel para arzı. Hızlı bir şekilde reel para arzı azaldığı zaman da büyümenin azaldığını görüyoruz. Dolayısıyla burada aşağıya doğru bir hareket PMI üzerinden bakarsak büyümeyi de düşürecektir. Bunu istiyor mu Çin? Aslında orta uzun vadede istediğini biliyoruz. Yani büyüme modelini değiştirmeleri gerektiğini zaten kendileri de söylediler. Kısa vadede tabii çok kolay değil. Özellikle politik açıdan baktığınızda kolay değil. Yani Çin'de bu sene belki 7,5 açısından, 7,5'luk büyüme açısından negatif bir haber bu. Ama daha uzun vadeli, daha sağlıklı bir büyüme açısından bakarsak bankaların kötü kredilerinin azalması, kredilerin maliyetinin krediler kullanılarak yapılan üretim fasilitelerinin maliyetinin aşması gibi bazı noktalarda geri dönüşünü aşması gibi bazı noktalarda problem olduğunu zaten biliyoruz. Dolayısıyla bu gelişme kısa vadede kötü bir gelişme, orta uzun vadede ise son derece iyi bir gelişme. Japonya tarafına gelirsek, Japonya'da beklentilerden daha iyi gibi gözüken bir GDP açıklaması var ama revizyonlar üzerinden de gidersek aslında aynı yerde olduğumuzu söyleyebiliriz. Tabii consumer spending vergi ile beraber zaten bunun alt indikatörlerinden biliyorduk ama beklenenin de üzerinde bir eksi getirmiş durumda. Ticaret kaleminin, net ticaret kaleminin artı bir büyümeye katkısı olduğunu görüyoruz. Onun dışında çok da bir pozitiflik yok. Bunların etkisi nasıl oldu? Tabii Nikkei tarafında her zamanki gibi kötü ama BOJ gelebilir. Üçüncü çeyrekte iyileşecek beklentisi var. Şangay'da ise biraz hayal kırıklığı yarattı krediler. Dolayısıyla satıcılı olduğunu görüyoruz. Buradan paritelere geçelim isterseniz hemen. Pariteler tarafında Euro'ya baktığımızda aslında pozitif diyebileceğim bir seyir var. Yani düşüş olmasına rağmen şurada görüyorsunuz 33.40'ları test etti. Ama son birkaç günlük olarak baktığımızda kuvvetli Amerika verilerine zayıf Avrupa verileri ki dün ZEW anketini muhakkak görmüşsünüzdür. Son derece zayıf geldi. Bugün de CPI kesinleştirilecek ama çok büyük bir oynama olmaz diye düşünüyorum. Son derece zayıf ZEW anketine rağmen 33.40'lar korundu. Şu anda da 60'lar seviyesindeyiz. Dolayısıyla bunu kısa vadeli olarak pozitif bir gelişme, piyasa sinyali şeklinde değerlendirebiliriz. Risk reversal'lara, yani opsiyonların tavrına baktığımızda orada da benzer bir tavır var. Çok yukarıya gitmiyor ama bir dönüş işareti de vermiyor. Dolayısıyla hala 34.80 60-80 bandını, orası kırılırsa da 36'lara doğru bir hareket olma ihtimalini yüksek görüyorum. Ama bu hareket alış fırsatı mıdır veya kısa vadeli alış olsa bile satış olarak uzun vadeli değerlendirmek gerekir. Çünkü spread tarafına baktığımızda ve hatta ekonomik verilerin gidişatına, işte ZEW anketine vesaire baktığımızda Euro'nun çok daha zayıflaması gerekiyor. Ama kısa vadede dünkü veriye rağmen tutunduğu bu seviyelerde bence pozitif, kısa vadeli pozitif bir yukarı hareketin işareti olabilir. Japon yen tarafına baktığımızda orada da söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Yukarı hareket 102.80'lerle sınırlı. Şu gelen sert satışa rağmen şöyle bunu bir muma çevirirsek daha güzel gözükecektir. Şu harekete rağmen hızlı bir toparlanmayla günü kapattık. Şurada görüyorsunuz aşağı tarafta uzun bir body oluştu ve yukarıya doğru gitmeye çalışıyor. Bu hareket eğer 102.80'lerin üzerinde net bir kapanışla sona ererse yukarıya doğru 106'ya doğru Japon yeninde oynanabilir ki zayıf gelen veri belki bu düşünceyi biraz da desteklemeye başlayabilir diye düşünüyorum. Altın tarafına gelirsek altında yukarı hareketlerin satışla karşılandığını görüyoruz. Dün 20'lere doğru bir yukarı hareket oldu ama kapanış olarak baktığımızda önceki güne oranla çok hafif bir primle kapanış gerçekleşti. Altın hisselerine baktığımızda orada biraz daha pozitif, aslında oldukça pozitif bir durum var. Hisse piyasası eksi olmasına rağmen, çok ağır bir eksi değildi ama eksi olmasına rağmen altın hisselerinin kapanış bazında Görüyorsunuz şuradaki, yani yaz dönemi diyelim, yaz döneminin üzerine çıktığını gördük kapanış olarak. Son derece pozitif bir gelişme bu. Yine gümüş tarafında bir zayıflık var. 200 günlük ortalamayı aşmaya çalışıyor. Orada gün içi gelen satışlar var ama altın hisselerinin hareketine baktığımda altının biraz daha yukarı gitmek isteyeceğini düşünüyorum. Yani bu defa gümüşü biraz geriye iterek, riskli bir hareket ama gümüşü biraz geriye iterek altın hisselerini öne çekeceğim. Onların verdiği sinyali daha pozitif buluyorum. Dolayısıyla altında hızlı bir yukarı hareket görebiliriz. Bakalım bugün bu teyit edilecek mi? Özellikle 1312'nin üzerinde bir kapanış ama 1320'leri aşacak bir hareket son derece pozitif olacaktır ve kuvvetli bir yeni hareket başlatacaktır. Dolayısıyla bugün yarın altının da kısa vadeli yönünü görmüş olacağız. Dün Vazda açıklandı. Orada Ayşegül'ün maili gelmiş olabilir. Şurada hemen üzerinden kısaca gideyim. Ben hala bir dip oluşturmaya çalıştığını ve yukarıya doğru yönelmek isteyeceğini düşünüyorum. Ama Mısır gördüğünüz gibi 20 günlük ortalamasının oldukça altında. Problemli olan buğday oldu. Güzel bir prim yapmıştı. Bu primi geriye verdik ve 20 günlük ortalamadayız. Burada da ben dip oluşturmaya çalıştığını, tekrar yukarıya döneceğini düşünüyorum. Ama şimdilik Mısır biraz daha sanki pozitif görünmeye başladı bana. Son olarak 10 yıllıklara da bir bakalım. Bütün bu hengame içinde 10 yıllıklar aslında Cuma günüyle beraber karşılaştırırsak yukarıya doğru bir hareket içinde. Çok fazla bu hareketleri önemsemiyorum. Fed açısından da işte Fed nasıl faiz arttırır, 10 yıllıklar düşüyor veya 10 yıllıklar yükselmeye başladı, Fed faiz arttıracak. Bunlarla ilgili bir hareket görmüyoruz şu anda. Yani Cuma günü önce Obama'nın açıklamalarına paralel olarak bombardımanla beraber değer kazandığını gördük. Ardından bombardımanın belirsizliği ortadan kaldırdığını anlayınca piyasa tekrar değer kaybettiğini gördük. Şu anda da Cuma gününe oranla değer kaybı devam ediyor. Dolayısıyla çok da önemsemiyorum ben bu hareketi. Aşağıya doğru potansiyelinin son derece limitli olduğunu düşünüyorum. Nereden gelebilir aşağı hareket? Ekonomik verilerden ziyade hisse senedi piyasasının videoda başta söylediğim gibi önemli bir düzeltme yapmasıyla aşağıya gelebilir. Bunun Fed'le hiçbir alakası yok. Tamamen hatalı bir yorum olur o. Yukarı tarafta da 2.70'leri ama 2.80'leri aşabilirse son derece pozitif olacak. Ben burada daha önce de söyledim, 2012 yılında dip olduğunu, bundan sonra da hareketin uzun süre yukarıya doğru olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla burada önemli bir kırılma olursa hisse senedi piyasasıyla beraber o fırsatı shortlamak olarak değerlendiririm. Herkese iyi günler diliyorum.